Dünyanın en büyük motosiklet devinin aslında müzik aletleri üreterek başladığını biliyor muydun? Devamı için bir like bırak ve kanala abone ol. bin sekiz yüz seksen yedide Torakusu Yamaha adlı bir usta, Japonya'da ilk armonyumu tamir etti ve farkında olmadan dev bir imparatorluğun temellerini attı. Yamaha onlarca yıl sadece müzik aletleri üretti. Piyanolar, gitarlar, davullar ama bin dokuz yüz elli beşte büyük bir karar verdiler. Müzikten sonra motor dünyasını da fethetmek. Ve ilk motosiklet, Yaber Kızıl Ejderha piyasaya çıktı. Dünyayı salladı. Yamaha, kısa sürede yarış pistlerini domine etti. Hız, dayanıklılık ve teknoloji. MotoGP'de efsaneler yarattılar. Valentino Rossi, Jorge Lorenzo, hepsi Yamaha ile tarihe geçti. Bugün Yamaha, motosiklet, müzik, teknoloji ve deniz motorlarıyla yüzden fazla ülkede dev bir marka. Hem sahnelerde, hem pistlerde aynı gücü taşıyor. Revs your heart, kalbini hızlandır. Yamaha'nın bu kadar köklü bir geçmişi olduğunu biliyor muydun? Daha fazla şaşırtan hikayeler gelsin diyorsan, beğenileriniz ve yorumlarınız bize enerji veriyor. Kanalımıza abone olun ve bizi onurlandırın.